Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Katar Dışişleri Bakanlığı Terörle Mücadele ve Arabuluculuk Özel Temsilcisi El Kahtani, Doha Lisansüstü Araştırmalar Enstitüsü'nde yaptığı konuşmada, Suudi Arabistan'ın Türkiye veya İran ile ilişkilerinde arabuluculuk yapmaya hazır olduklarını vurguladı. Kahtani, Katar'ın Suudi Arabistan, Türkiye veya Suudi Arabistan, İran arasındaki gerilimleri hafifletme ve arabuluculuk yapması konusundaki bir soruya şu yanıtı verdi. Bu durum, uluslararası ilişkilerde temel bir ilke olan rıza ilkesine dayanmaktadır. Ki ülke, Katar'a arabuluculuk rolünü uygun görürse bu mümkündür, dedi. Kahtani, Suudi Arabistan, Türkiye ve İran gibi bölgenin önemli ve büyük ülkeleri arasında dostane ilişkilerin olması herkesin çıkarınadır, şeklinde konuştu. Katar Dışişleri Bakanı Muhammed bin Abdurrahman Al Sani, Körfez krizini sonlandıran 41. Körfez İşbirliği Konseyi zirvesi sonrasında 8 Ocak'ta Katar merkezli Al Cezire kanalına açıklama yaparak, Türkiye için stratejik müttefikimiz ifadesinin ardından Türkiye ile diğer bölge ülkeleri arasında köprü kurmaktan memnuniyet duyacaklarını ifade etmişti. Dünyada ve Türkiye'de olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.